Ülke genelinde sıcaklıklar mevsim normallerine döndü. Biraz nefes aldık ama aklımız hala Temmuz'da yaşadığımız o rekor sıcaklıklarda. Peki Ağustos ayında ne olacak? Tekrar kavrulacak mıyız? Bizi nasıl bir ay bekliyor? Bakalım.
Geceleyin vücut dinlenemeyince bu sefer ölümler başlıyor. Her şeyi mahvettiğimiz gibi iklimi de mahvettik.
Meteoroloji uzmanları verdi kara haberi. Bundan sonra artık hep sıcak.
Ağustos, Eylül'de sezon bitiyor. Biraz kavrulalım.
Efil efil esiyor her yer.
Kavurucu sıcaklar biraz olsun azalsa da bir miktar nefes alsak da sıcak yine etkili. Belirli bir yaş üstü için dikkat uyarısı var.
Bir yaz, iki sıcak hava dalgası, 3, 5 ile 9 derece fark eden kent ısı adaları var. Bu de bunun üzerine 1,5 derece, 1 derece iklim küresel ısınma, hasta oluyoruz, sıcak çarpması.
Ağustos ayında hava sıcaklığı özellikle iç kesimlerde artıyor. Mevsim normallerinin üzerine çıkacak. Yani yine bunalacağız.
Böyle havalarda giymeyi öğrenmemiz lazım. Sizin gibi siyah giymememiz gerekiyor.
Duydunuz, bugün kıyafet seçimim yanlış. Siyah tercih edilmemeli. Doğrusuysa Sena Hanım'ın üzerinde olduğu gibi beyaz, bol dökümlü, keten ya da pamuklu vücuda nefes aldıran kıyafetler tercih edilmeli. Yapılan son tahminlere göre Akdeniz kıyılarında sıcaklık devam. Ülkenin diğer kesimlerinde de mevsim normallerinin 1 ila 2 derece üstünde. Yani Ağustos'un rengi yine kırmızı.
Böyle denize atladım.